Selamlar çok sevgili YouTube. Plat'tan Demir'e challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video beğenmeyi lütfen unutmayın. Let's go. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bir saat Bind oynadıktan sonra
<laughs> Yo yo, iyi iyi, saygı saygı.
<laughs> Harbi.
bir daha yapamam. <laughs> Bari yine atak başlamasak, savunma başlayalım, bir farklılık olsun.
Harbi ya, savunma başlayalım.
<laughs>
Ben
78 vurdum Jet'e. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onu da can az.
Gel buraya.
Trap.
Pinledim seni.
Son 30 saniye.
Bomba yandı.
Kamerayla tekrar tekrar ve tekrar pinliyor.
Al bombayı git la site'den.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Nice.
Anımsıyorum.
Cypher'a mı love dediniz kanka siz?
Evet.
Furkan. 160 vurmuşum ben bu adama.
Ben sen rahat oyna diye dedim.
3 body.
Özgüveni aldın mı sen? Özgüveni.
<laughs> Aldım.
O kokuyu aldın mı o kokuyu?
<laughs> Aynen.
Seni bulacağım.
Özgüven kokusunu aldıysa sıkıntı yok.
Biri işaretlendi.
Bu kadar brimstone var. Kaçmış lamba boş.
Tamam, açılmıştır belki.
Plant atacağım da beni korumanız lazım. Ha, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
İyi geceler.
Dead.
Lan.
Dolduruyorum.
Oğlum kimse söylemiyor mu bana?
Spike A'da düştü.
Geldim.
Neyi ya?
Acı çekiyorum burada. Sage'le şeye acayip ayar oldum. Plant atamıyoruz ki.
Dön lan dön, TP atalım.
Burası.
Tabii.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kanka bunlar kız herhalde ya.
Spike A'da düştü.
Niye böyle bir oynayış tarzı var?
Geliyor, tut.
Ne demekti o?
<laughs> Kanka
Son 30 saniye.
Horse girl.
salak mısın?
Tabanca.
Neydi yani bu şu an?
Bu neydi kanka?
Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun. Kapkaranlık.
Hayır, <laughs> çok kız gibi oynuyorlardı o yüzden dedim.
Kız gibi oynamak
Kötü.
Silah
lazım.
Bak kötü oynuyor falan demedim ama arkada fazla bekledi ya.
Ya şunu ben desem neyse ya.
Arkada gerçekten çok fazla beklediler ya. Ben plant kuracağım, açılmaya çalışıyorum.
Tamam, bu onlara yeter.
Sen bu videonun yorumlarında senin nasıl ağzına sıçıyorlarsa ona bak sadece.
Breach'in E'sini yedim kamerayla bakın. <laughs>
Ben hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Sonra sana kızdığım için bana kızıyorlar.
Nike Horse Girl.
Seni
Sağ, sağ yakın, sağ arka, sağ yakın şurada.
Heaven.
Şurada.
Hayır hayır burada.
A'da görüş kısıtlanıyor.
Plant plant plant.
Bir heaven, bir heaven, bir heaven.
Buse sende bomba.
Heaven, heaven var.
Burası.
City City.
Şurada.
Şu an çok kötü bir durumda kaldım. Bir saniye.
Lamp City.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gizlice bakmak yok.
Aslansın, yaparsın.
Neredesin?
Spike kuruldu.
Ananı bu kadar nasıl yakına gelmiş hemen.
NT.
Oyun başından beri ben hiç Sage Wall'unu şeye atıp bir plant almamıza yardım ettiğini görmedim. Yemin ediyorum. Az önce param yoktu. Smoke alamadım. Kuramadık. Bomba bende değilmiş.
Cypher istihbarattan anlıyorsun.
Ama
İş bitince notlarımızı karşılaştıralım.
imkan hiç kullanmadı. Hiç.
Bu arada Cypher'ı A'ya göndermişler. B oynayalım. At görüş, at görüş.
Bakmak yok. Neredesin?
Atıyorum.
Yakala. Biri işaretlendi.
Gördün?
Sage! Why are you waiting there
Spike B'de düştü.
Arkam.
bro?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bunu adamın beynini hoplatıp 110 vurmuşum. Yanıma gelmediği için siz de öldünüz.
Rakip öldürüldü. Spike bende.
Allah'ını seviyorsan bu adamla sinir oldum adama.
Yavaş oynuyorlar ya bizimkiler de.
Kanka ben pencereden dedim ki beni takip et dedim çocuğa.
Halledeceğiz.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi
Gelmiyor, arkada mol mol bekliyor. Ne heal
Kanka sana
anlıyorum.
ne şey.
psikolojik bir taktik söyleyeyim. Bunun ikisini Pokemon gibi düşün. Bunlar savunma Pokemon'u. Saldırıda kurtaralım. Savunmada alacağız.
Aptal ya, acayip tilt etti ya.
Bunları Pokemon gibi düşün diyor. Of Recep beni koparıyor ya.
Oğlum niye Sage alıyor o zaman ya?
Korkularını saklayamazlar.
Siktimin duvarını kullanmayacaksan niye alıyor?
Yavaş oyna.
Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Giriyorsunuz mu lan? Ben yok.
İndir.
Bu şey yiyoruz. Bu şey yiyoruz. Yanıyorum. Yapayız.
Çıktım buradan. Ulti bastım. Bir kişi vardı ama oynamadık yine de. I don't know why yani.
Giremedik ki. Bir şeyini yedim. Bizimkiler long'dan oynamıyor. İşte demek istedim mesela bu ağızlarına tükürdüğümün aptalları.
Sakin ol. Sakin ol. Bak hepimizi geleceksin.
Evan
Hala
Birazcık relax ol.
smoke var mı?
bekliyorum.
Stealer.
Helal.
Nice nice.
Heal'ı yoktu ya, bana atmıştı o. Gördün mü? Bak yarım saattir Recep Heaven Smoke istiyor.
Ne yazmış lan? Bir sonrakine sen mi ödersin yazmış. Silah mı attıydı bu birine?
Next time you pay. Aynen. Herhalde öyle bir şey oldu.
Oo kanka ayıptır söylemesi.
Ne?
Harbi kız.
Yani arkadaşlar ben de kızım. Ben böyle biri miyim?
<laughs> Şaka şaka yapıyoruz.
Buse.
Dolduruyorum.
Ya birinin adı Horse Girl. Ben onu geçtim. Onu şey yapmıyorum. Ama bu Sage arkadaşımız erkek ya da kız fark etmez, sıkıntılı biri.
Çekilin yolumdan.
Gerçekten sıkıntılı.
Neredesin?
Oyun anlamında olmaz.
Dolduruyorum.
Tilt oldum o Sage'e.
Biri işaretlendi.
Smoke atabilirim şuraya doğru.
İndir.
Adam üstüye geçti. Haberiniz olsun.
Girme. Girme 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 girme.
Birini buldum.
Yavaş oyna yavaş. Quickliyorlar zaten.
Bir Jett'i yakaladım. Jett'in ultisi açık orada. Dikkat edin.
Spawn içinde.
Seni bulacağım.
Ben yemedim lan.
İkisi
Ben öldüm.
Yedim.
Gördünüz.
işaretlendi.
Biri şey.
Çatıda Heaven şey kutunun üstünde.
Lamba lamba.
Buldum seni. İndir.
Lan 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 bakmıyorum kimse.
Hala orada.
Gözünüzü seveyim ya.
120.
Kanka yok, bunlar harbiden savunma oyuncusu ya.
60'a 120.
Sis atıyorum.
Bir can.
Bir düşman kaldı.
Selam.
Body at body.
Bye.
Helal.
Dolduruyorum.
Bekle.
Bahçe temiz. Adam yukarıda. Sol yukarıda.
Evet üstte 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 kutunun üstünde.
At göz değiştiğim.
74 vurdum. Ben öldüm.
Daha hazır.
Sage beni kaldırırsa anca yaşarım.
Toprağa dön.
Onu öldürdüm. Sağ arkamda.
Kaldırdı beni.
Daha bir.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh, CT'ymiş.
CT'de CT CT.
Helal.
Oy.
Benim Hosker'le problemim yok. Raskolnikov'la problemim
<laughs> Raskolnikov.
<laughs> Bir insanın Raskolnikov'la nasıl bir problemi olabilir ya?
<laughs>
<laughs> Niki o mu?
<laughs>
İki çocuğu.
Of koptum ya. Çocuk beni kaldırdı. Bundan sonra Sage benim kankimdir.
Yürüyün.
Ben reload atan Sage'i vuramadım abi ben.
Allah Allah. Allah olamaz öyle.
Biri
Oo, sol yakın da var.
İki lamba da var.
işaretlendi. İndir. Dolduruyorum. İndir.
Burası kalabalık. Sage var.
Evet bence de girmez.
Jett var. Breach var.
Lan.
Cypher, Brimstone B.
Şaka.
Sol.
Fight boş geri kalanı.
Aa, bana sıkıyor CT.
Ben de yedim onu ya.
Şeyde biri var.
Hookah geldi. Teleport geldi. Arkan geldi Furkan.
Gittiler.
Biliyorum.
Son 30 saniye.
Ah.
Hookah var, hookah var, hookah var.
Buraya dikkat.
Dönemedim, hookah var.
16 mermim var, CT'ye bakıyorum.
Buraya dikkat. Neredesin? Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada ya.
Ultim hazır.
Helal.
Dolduruyorum. Ve kapanış.
Ben ikisinin de burada olduğunu anlamadım. Sadece Jett var zannediyordum burada.
Ben de öyle.
Valla ben de son anda gördüm.
Fight boş.
Spike yerinde.
Hookah geldi.
Luka.
Oraya tuzak attım bu haberin olsun. Geldi geldi.
Vallahi vuramayacağım sandım.
City. City.
İki CT, ikisi de CT.
CT var.
Two City.
Bittiler.
Recep double
Tuttum sanırım. Tuttum.
Bir düşman
pick alıyor mu?
Jett bir can, Jett bir can.
kaldı.
Helal.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adam vuramıyorum ama skill'lerim çok efektif.
Silah verebilecek var mı?
Özlemişim böyle
Evet.
Evet.
karakterler oynamayı ya.
Bir şey değil mi? Böyle karakterler bence her türlü oyun kazandırıyor ya. Ben mesela Cypher'la çok iş yapmıyor gibi gözükebilirim ama bir şeyler atıyorum falan filan işe yarıyor
Teşekkür ederim.
Şey diyormuşum,
biraz.
Silah verebilecek var mı?
yapmıyorsun.
Bu arada gayet de iş yaptı ya.
Lan kıza silah aldım kabul etmedi ya. Fakiriz diye. Vay.
Bence pick atacaklar.
Neredesin?
Hookah boş. Helal.
Sesleri salıyorum.
Bu ne?
Aa!
Lan oğlum kutu arkasıymış.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Nice nice GG.
Oy.
Clove iyi oynuyor bu arada.
Horsegirl abi ablamızdan şeyimiz yok.
Bir rüya biter, bir yenisi başlar.
Benim dediğim gibi sıkıntım Raskolnikov'da.
<laughs>
Yakala.
Kutu arkası var.
Ya kanka.
Spike B'de düştü.
Sıkıntı yok, ikisini de aldım.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ulan bana oldu orada.
Lan yanlış kişiye aim attım çocuk.
Lan.
Dolduruyorum. Spike'ı aldım.
Helal.
Karanlık çöküyor. Hedef yerde. Ultim hazır.
Sanırım orada bir kişi daha var yanlış görmediysem.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Beşli bela.
Sonunda kill aldık be kardeşim ya.
Rüyalarının tersi.
Oha headshot attı.
Uyusun da büyüsün.
Benim burada bir line-up'ım vardı. Hatırlıyorsam atmayı deneyeceğim.
Sis atıyorum.
Nereyeydi ya? Şuraya mıydı? Buraya mıydı? Nereyeydi oğlum?
Neredesin? Yakala.
Recep şeyde
Ayakta kalan son oyun.
Long.
parkta. Bahçe bahçe.
Şak.
Ah lan! <clears throat> İki tane daha varmış.
Spike A'da düştü.
Oha Guardino ne yaptı?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hep aynı.
Oy.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Vuruyordum.
Adeta var ya.
Kulak memesinin altından geçti o vuruşum, gördünüz.
Ne Clove'u ne Sage'i ben varım ben diyor ya.
Boş yapmayın.
Long da şey alıyor.
Lan long var. Ananı.
Aa iki kişiymiş. <laughs>
Kolaydı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Long long long.
Dolduruyorum.
Helal.
Oo vuruşa bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı seveyim.
Oy.
Çok güzel vuruyorlar.
Tertemiz.
Kanka bu adamlar biraz tilt olmuş. Full koşuyor.
Yapma ya. Onu vurmalıydım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Huzura kavuş.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
NT lan, iyi denedi.
Lan seyre.
Burada.
Long'daydı da öldü.
Yapabileceği bir şey yok burada. İyi denedi bence.
Neredesin?
Ya şaka mı bu 124 vurmuş. Beni random taradı ya.
Ultisi falan da var ya.
Breach ulti.
Spike yerleştirildi.
Güle güle. İndi.
Bir tanesi kutu arkası.
Birini bulduk.
Değil orada değil orada değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya arkam geldi.
Bittiler.
NT.
Kaçabilsem ondan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sars. Yeşil var.
Tamam.
Lamba var.
Hemen sağında şey Sage var. Lamba.
Ya şerefsiz ya.
Koşa koşa geliyor.
Koşarak çıktı.
Of şurada.
Oo, Judge'lı pusan adamımızı da vurdular. Smoke düştü be bu.
Ya B plant.
Bariyer.
Plant alıyorlar böyle.
Spike yerleştirildi.
Ha, revive attı lan, winnable.
Oğlum.
Ya
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka gibi.
aynı anda mı çıkmışız?
Neredesin?
Aa, prefire attı.
Hayır, A'da nasıl vurdu hepinizi ya? Sevleyeceğim.
Ya bunlar şimdi B'ye falan oynarken bölünüyorlar ikiye. Bölünen bir tarafı yakalayıp bölmemiz lazım. Vol kırık Buse. Kurtunla oynarsın.
İndir. Dolduruyorum. İndir. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Ultisi var.
Ultisi var.
Ulti attım ben de.
Yarılar.
Ben yarısını alacağım. Diğer yarısını da başkası alsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl öldün ya?
Ultiyi öyle bir attı ki köşede kaldım çünkü.
Bu harika oldu.
Tek tabanca.
Ya gerçekten şaka gibi ya.
Bu arada şuraya koysanız hayatta kalıyordunuz. Şuraya.
Yani of, neyse.
Senin be balını
Sildim.
Son 30 saniye.
Yarı can.
Aldım bombayı.
Nerede bomba?
Bu el almak zorundayız.
Gösterme gösterme.
Seni bulacağım.
Bomba içeride. Tam emin değilim. Şurada bir yerde olması lazım. Pardon, şurada bir yerde.
Aldı galiba. Yo.
Son 10 saniye.
Helal. Sage düştü.
Lan o bizim oyuncu AFK.
Sage AFK. Dikkat edin.
Tamam. Onu artık bait olarak. Recep ben şeye bakıyorum.
Hamam var yanında.
Evet var. Tuzağımı kırdı. A'da bir kişi var.
Son 30 saniye.
Diğerleri bait.
Geber.
Bir düşman kaldı.
Seni bulacağım.
Aldım ben.
Breach burada. Breach burada.
A'daydı.
Spike B'de düştü.
Breach A'daydı. Bomba oradaysa bekleyin başında.
Operatör var.
Silah var.
Save'leyeyim mi?
Olabilir.
Save save.
Spike B'de.
Boşa dememişler. Azimli sıçan duvarı deler diye. Bekledim, bekledim, bekledim. Geldi ve kafasına vurdum.
Senin şeyini ben alayım.
<laughs>
Vandalını. Bizim adam A'ya AFK bu arada.
Bilmiyor karşısı ama.
Ben 4v4 yapacağım. Sorun yok sorun yok.
Karanlık çöküyor.
Spike yerleştirildi.
İndir. Üçü işe indir.
Burada var mıydı?
Birini bulduk.
Yok kuka yok.
Gençleştim resmen.
O zaman Long ya da City.
Seni bulacağım.
Bahçe. Bir bahçe, bir
Longa pikleme.
Bahçe 2. Aa, dirsek dirsek dirsek.
Bahçe bir tane daha.
Elbow.
Hadi.
Tek tuşla dünyayı
Nice.
Nice.
kurtarıyoruz.
Savunucular kazandı.
Zor.
kapalı kurumuş gerizekalılar. Ay öldüm sonunda da.
<laughs>
Of çok keyif aldım ya.
Bir de AFK ile.
Abi şu Ninja Defuse'a bayılıyorum ya. Vallahi bak. Hele şu son turdu ya, şu an kanım nasıl kaynıyor. Anlatamam.
Ablanız rank yükseldi.
Furkan'ın hasmı çıktı ya.
Ay plat 2.
Oo, Plat 2'yi gördü Buse.
Şükürler olsun ya. Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin. <laughs> Evet arkadaşlar, Plat'tan Demir'e challenge'ımız muhteşem şekilde ilerliyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Birazcık kötü oynamış olabilirim bu el. Üzgünüm. Umarım bana sinir olmamışsınızdır. Öpüldünüz. Bye.